Bu uçağın ismi Eurofighter Typhoon, modern savaş uçakları arasında kendine has bir yer edinen, çok rollü bir dört nokta beş nesil savaş uçağıdır. Eurofighter Konsorsiyumu üyeleri olan İngiltere, Almanya, İtalya ve İspanya'nın ortak çalışmasıyla geliştirilen bu uçak, hem hava üstünlüğü görevlerinde hem de kara ve deniz hedeflerine karşı operasyonlarda kullanılmak üzere tasarlanmıştır. Manevra kabiliyeti, yüksek irtifada ve düşük hızlarda bile üstün manevra yeteneği sağlar. Hız ve stabilite, süpersonik hızlarda dengeli bir uçuş performansı sunar. Typhoon, saatte iki bin dört yüz elli kilometre hıza ulaşarak dünyanın en hızlı dört nokta beş nesil savaş uçaklarından biri olduğunu kanıtlamıştır. Ayrıca uçağın gövdesi, radar görünürlüğünü minimumda tutan malzemelerden üretilmiştir. Bu özellik, stealth teknolojileri kadar etkili olmasa da uçağın düşman radarları tarafından tespit edilmesini zorlaştırır.